Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla bugün birlikteyiz. 19 Mayıs biliyorsunuz bugün, yani yarın olacak. 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun diyorum. Tabii biz artık yaşlandık, yapacak bir şey yok. Umudumuz gençlikte. Umarım o içlerindeki heyecan, coşkuyu onlara kaybettirmeyiz ve onlar da kaybetmezler ve bizi ileriye çok daha sağlam adımlarla taşıyabilirler diyorum. Biz de her zaman onların yanında olacağız tabii ki. Biz artık böyle biraz orta yaş kıvamındayız. İşte hobilerimiz artık yaptığımız, işte şu an konuştuğum, şu anki konumuzdan bile belli aslında. Yaptığımız şeyler belirli artık bizim. Konularımız belli. Biz onlara ancak böyle ufak tefek tecrübelerimizle birkaç konuda belki destek olabiliriz. Evet, çok kısa bugünden bahsetmek gerekirse aslında bugün altılıyı bulduk bu arada. 5. veya 6. tahmin günümüz uzun aradan sonra arkadaşlar. Ve ikinci altılımızı bulduk. Tabii takılmıyor. Takılsa iyi olacaktı aslında. Ankara'da ilk ayak bankomuzdu Taylolo. Yarışta birebir anlattığımı düşünüyorum. Çiçek Abbas'ın kaçacağını, ama ben Çiçek Abbas'ta pek bir ışık görememiştim açıkçası. Dilbağ takısına rağmen pek de böyle bir yerden sonra keseceğini düşünmüştüm ki Taylolo biraz daha geride bekledi. Sadece onu geride bekleyeceğini tahmin ediyordum ama bu kadar geride bekleyeceğini tahmin etmiyordum. Hızlı hızlı geçelim. Daha sonra Forlon geldi. Burada bence her atın bir şansı vardı. Onlardan Forlon kazandı yarışı. Burada 1-3-7 demiştik. Onlardan 7 numaralı Uçan Kardeşini harika bir sprint atarak kazandı. Biz de kurtardı aslında çünkü diğer atlarımız kötü koştu. 4 numarada Şimşek İzi tutulan atlardan birisiydi ama onu söylemiştik. Startı ağır alıyor. Startta kalmış gibi oluyor ki bugün de keza aynı şekilde oldu. Daha sonra Haçım kazandı. Bizde bir tık gerideydi ama ısrarla çok at yazılmasından bahsetmiştim ki yarışta anlatmıştım. Eğer önlerde bir kum fırtınası olursa dışarıdan 1 numarayı kilosuna rağmen görebiliriz demiştim ama burada bir üzüntüm var. Burada 2 numara veya 4 numara en azından içeri atabilseydik altılı biraz daha oynayabilirdi. Özellikle 2 numarayı atabilseydik. Gökhan Kocakaya böyle değişik bir taktikle koştu burada. Şimdi izletmeyeyim yarışı. Yani aslında bence bir gücü varmış. Yani biraz daha idareli yarış içerisinde en geride bekleyip 400 metre hızlanıp daha sonra bir 400 metre sprint atma çalışması biraz zor bir işti.
Bence biraz daha idareli gidip sonlarda haçımla düte girmeyi deneyebilirdi. Öyle kaybetse daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Burada Kanaran alternatif bankomuzdu. O geldi, o mutlu etti beni. Günün tek mutlu olduğum kısmı o oldu açıkçası. Çakmak Şak biraz beklediğimizden kötü koştu aslında. Aslında belki de bize yaradı. Çünkü Kanaran önde biraz daha rahat kaldı. Bence çok, hani ben 400'e dedim hani sıraya girdim altılı için yani. Dedim son ayakta kalırsa. Son ayakta da 12 numaralı Pipeline kazandı. Bizim birinci atımızdı. Bu arada ben yanılmıyorsam 12-9-7 vermiştim. Son ayak hani çok at verdim ben son ayak. 7-8 tane at verdim. Ama sıralamam 12, 9, 7, 10 ve 8 şeklindeydi. Kazayla bir 10 gelseydi, ne bileyim bir en azından bir 9 gelseydi biraz daha altılı oynayabilirdi ama yetiştiremedi ve altılı en nihayetinde 500 lira verdi. 488 lira verdi. Olsun, altılıyı bulmak her zaman güzel arkadaşlar. Biz kısa sürede uzun aradan sonra sizin enerjiniz sayesinde daha 5. 6. tahminimiz ve 2 tane altılı şimdiden bulduk. Tabii ki amacımız daha iyi tutarlar veren altılıları bulabilmek. İnşallah onlarla da iddialı olmaya çalışacağız sayenizde. Bakalım neler olacak. Yarın İstanbul'dayız. İstanbul'da şunu da baştan hatırlatmak isterim. Son tarafa videonun sonuna şablon koymayacağım arkadaşlar. Çünkü yarın muhtemelen pist değişikliği olacak. O konuda da bir uyarmak isterim. Yarın hem altılıda 2 tane şartlı bir var. Hem de pist değişikliği olabilir. Yani yarın bütçeleri bence zorlamamak lazım. Hiç gerek yok abi. Her gün altılımız var. Bakın her gün biz az çok hani burada tahmin de veriyoruz. Her gün altılıyı bulabilen yok zaten. Altılıdan bir para kazanan da özünde yok zaten. Yani biz burada heyecan, keyif tarafındayız arkadaşlar. Çalışıyoruz, bakıyoruz, zamanımız var. İşte iddialı olabilir miyiz? Şu at gelir mi, bu at gelir mi? Yani işin gerçekten bu heyecan. Ulan son ayak işte 7-8 atımız var mesela bugün. Kim gelir bir baktık favori geldi. Yani yapacak bir şey yok. Hani son ayak 9'a bağırmak bile güzel benim için. Ben öyle anlatmaya çalışayım durumu. O yüzden yarın bence çok inandığınız bir iki at yoksa bütçeleri çok zorlamamanız daha iyi olabilir diye düşünüyorum kendi fikrim nacizane. Evet, biz İstanbul'da ilk ayaktan başlayalım. İstanbul'da ilk ayaktayız. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim size. Yarın yarışlar muhtemelen dediğim gibi sentetik piste alınacak diye düşünüyorum ben. Ben Anadolu yakasında oturuyorum. Burada bile zaman zaman yağmur vardı. Yarın da yağışlı gösteriyor. Ve eskisi gibi değil. Yağmur düştü mü neredeyse hani hemen sentetik piste alıyorlar. Büyük ihtimalle sentetiğe alınır diye düşünüyorum ama tabii iki taraflı da bakmaya çalıştım. Bu da bir zor bir şey yani. Hani sentetik mi olacak, o sentetiğe gider mi, yumuşak pistte mi koşacaklar? Hani neye çalışacağımız belli olmaması kötü bir şey. Hani bir yere kanalize olmak daha avantajlı yani sonuç olarak. Yarın bunu da değerlendirin bence. Şablonu da bu yüzden vermiyorum zaten. Hani neye göre vereceğiz şablonu? Ben ortalama konuşup size bir olabildiğince yardımcı olmaya çalışacağım. İlk ayakta da 5 numaralı Wingmon benim favorim olacak. Özellikle bu pistte kalırsa ben daha da avantajlı hale geleceğini düşünüyorum. Daha sonra 11 numaralı Vertigo ve 8 numaralı Spendon Karataş tercihiyle bence başta yazılmalı. Daha sonra hemen 6 numaralı Ray of Light, 9 numaralı Burgazlı ve 7 numaralı Son of the Half da sürpriz arayanlar için değerlendirilebilir ama sentetik pistte Koşulursa arkadaşlar bence 1-2 at kötü koşarsa her an her şey olabilir. Hani H'e kadar yolu var. Zaten 5-6 at saydık şu an. Onların üstüne ekürler bence devreye girebilir. Bence koşu sentetik pistte kalırsa. Gerçi ekürler çimde de gelebilir. Yani burada bütçeler devreye girecek. Daha sonra 3, 2 atladığım arada bir at var mı bilmiyorum. Olmaması lazım. Bir 1 ile 12 kalıyor dışarıda. 1 ile 12'yi de size bırakıyorum arkadaşlar. Yani ilk ayakta ben çok at yazılmasından yanayım. Risk almak isteyenler için 5, 11 ve 8 numaralı atları önermek istiyorum. Daha sonra rakiplerini olabildiğince saymaya çalıştım. Ben çok atla geçeceğim burayı. Onu söylemek isterim. İkinci ayaktayız. İkinci ayakta arkadaşlar burada işte şartlı 1. Geçen gün şimdi ismini unuttum. Hani bahsetmiştik. Tekrar tekrar konuşmaya gerek yok. Birinci atta gelebilir, sonuncu atta gelebilir. Hatta bir tanesi son anda favorisi gelmişti. Yani bir 30 lira sonuncu at biz haş yapmıştık neredeyse. İşte Irmak Bey miydi? Şimdi unuttum açıkçası. Şimdi bakmayayım zaman geçmesin. Ve orada son anda favorisi geldi. Bir birinci bir sonuncu at neredeyse bitirdiler ikiliyi. Hiçbir şey belli olmaz. Yani galobuna da baksanız neye bakarsanız bakın. Çünkü ilk defa koşacaklar, yarış performansı içlerinden birinin çok bambaşka olabilir ama hem orijinden hem galoplarından, görüntülerinden anlayabildiğim kadarıyla daha doğrusu benim buradaki favorim 10 numaralı Selanik Kızı olacak ve daha sonra hemen hemen eşit seviyede tuttuğum 1 numaralı Asil Elif olacak. Yani ufak kuponlar 10 ve 1 yazarak burayı geçmeyi deneyebilir bence. Bütçesi olan arkadaşlarım için 2 numaralı Aybenizlim ve 4 numaralı Derya Kızı diyorum. Ben burada bırakıyorum. Yazarsak yazarız yani. O bitmez. Jokey yazarız, galop yazarız, orijin yazarız. Yazarız oğlu yazarız. Ben bu atlarla geçmeye çalışacağım. Üçüncü ayaktayız. Üçüncü ayakta alternatif bir bankom var. Özlediği piste geri dönüyor. Şöyle bir baktığımız zaman oğlum Doruk'tan bahsediyorum tabii ki. Şöyle bir baktığımız zaman son birinciliklerinin hepsi sentetik piste. Arada sadece bir tane İzmir'de Ege derbisini kazanmıştı ama genelde sentetik pistte çok daha başarılı olduğunu ve sonlarda çok daha inatçı, çok daha ölümcül olduğunu görebiliyoruz. Tekrar bu ölümcül olduğu piste geri dönüyor. Sonlarda koşuya ağırlığını koymasını bekliyorum ve benim için günün alternatif bankosu olacak. Bankoya yakın. Ama bir tane sert rakibi var. O da çok formda. O da istikrarlı. Gökhan Kocakaya idaresinde 5 numaralı Winstore. İşte ne bileyim 5. ayakta biraz konuşacağız. Azat'ta geçiyorsanız 1. ayak, hani ilk ayağı Azat'ta geçiyorsanız arkadaşlar buraya bence 5 numaralı Winstore yazılmayı hak ediyor. Yani 4 ve 5 bence rakiplerin önünde. Diğerleri benim için sürpriz olur. Tabii ki tutuyorsanız mutlaka yazın. İşte Denso çok iyi başladı. Birazcık ara verdi ama Antalya'da iyi bir yarış kazanmıştı. 7 numaralı Çikisan Karataş idaresinde çok iyi başladı. Rakipler var ama ben 4 numaralı oğlum Doruk'un son 200'ünü şimdiden merak ediyorum. Hata yaparsa 5 numaralı Winstor'un Gökhan Kocakaya idaresinde devreye girmesini bekliyorum arkadaşlar. Yarışı anlatmama gerek var mı? Bildiğimiz atlar zaten.
Hani King Berkay değil mi? Kaçacak, tempolu bir yarış olacak. Hani burada temposuz geçmesi beklememiz çok zor. Kekner önlerde, Winstor. Yani oğlum Doruk için her şey hazır gibi gözüküyor. Bakalım sonlarda o ölümcül sprinti görebilecek miyiz? Bütçeniz varsa 5 numaralı Winstor'da ilave edilebilir bence. Günün 4. ayağındayız. Yine karışık bir ayak açıkçası. Burada arkadaşlar şimdi bu arada şeyi bahsetmeyi unuttum. İkinci ayak da çim koşusu. Sentetik pistte alınırsa da bu atları daha çok tutuyorum. Hani bahsettiğim atları. Çim pistte de gelmelerini bekliyorum. Ama sentetik pistte alınırsa da yine bu atlar arasında, yani bugün ona göre aşağı yukarı çalışmaya çalıştım. Hani hem çim hem sentetik bakmaya çalıştım açıkçası. Günün 4. ayağında da yine benzer bir yerdeyim. Yani hem çim hem sentetik, muhtemelen sentetiğe alınacak diye düşünüyorum. O yüzden 6 numaralı Wizardman, 1 numaralı El Maestro ve 2 numaralı Alacont bende ön tarafta ama bence 3, 5, 4 sırasıyla ben buraya muhtemelen 6 at yazacağım arkadaşlar. Muhtemelen de bütçem yetmeyeceği için oğlum Doruk'u deneyeceğim. O yüzden ben size söyledim. Winstor çok yakın rakibi. Bütçeniz varsa ilave edebilirsiniz ama ben muhtemelen edemeyeceğim yani. Çünkü oraya 8 at, oraya 10 at, buraya 6 at olmayacaktır muhtemelen. O yüzden oğlum Doruk'u tek olarak bırakacağım gibi gözüküyor kendi kuponumda. O yüzden de buraya 6 at yazacağım arkadaşlar. Çime alınırsa da 3 numaralı Bikil, yine 1 numaralı El Maestro, 5 numaralı Serseri At bende bir tık öne geçiyor. Daha sonra 2, 6, 4 şekline bürünüyor. Yani yerleri değişiyor. 1000 metre çim veya 1000 metre sentetik ve hepsi öne gitmeyi seven safkanlar. Yani tam bir karmaşa var burada. Yani burayı kestirebilmek çok güç. Kim önde kaçacak, nasıl kaçabilecek? 1000 metre tam böyle birazcık kendini öne atan, yarım boyda öne atsa direnebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. İki taraflı da elimden geldiğince saymaya çalıştım. Bakalım yarın neler olacak arkadaşlar. Bu koşuyu da çok merak ediyorum açıkçası. Günün 5. ayağındayız. Sentetik pist alınırsa bir tane daha alternatif bankom var. İşte burada Winstor'u benim için kendi kuponumda Winstor'u yazmak için uygun bir ortam olabilir. Çünkü yanına belki en fazla 1-2 rakibini yazıp bu sefer Winstor'da yazabilirim. Çünkü burada sentetik pist alınırsa 6 numaralı Diggleow'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum diyebilirim. Hani böyle 1-2 at rakibini yazarsak, gerçi 3-4 tane sentetik piste gelebilecek safkan var. Başta 3 numaralı Peligrosa, işte 8 numaralı Dark Lord bu sefer kapalı gözlük idaresinde koşacak. Dikkat etmekte fayda var. 4 numaralı Kopta, hatta 11, 7 gibi gidiyor ama ben muhtemelen 2-3 tanesini tercih edip biraz daha kuponu ufaltırım. Çim pistte kalırsa arkadaşlar, çim pistte olay biraz rengi değişiyor. Çünkü 6 numaralı Digalov yine bende favori olacak ama bu sefer çok böyle alternatif banko gibi konuşamayacağım. Rakiplerini yazmak gerekecek. O bahsettiğim atları başta 4, 3 yine çim olmasına rağmen yine bunlar devreye girecektir ama bu sefer araya 1 numaralı Ribery, 2 numaralı Bülent ve 5 numaralı Grand Forever gibi safkanlar da devreye giriyor. Daha sonra 7 numaralı El Profesör, 8 numaralı Dark Lord ve yine 11 numaralı Free Children'da eklenebilir. Yani çok kalabalık bir şekle dönüşüyor arkadaşlar. Bu şekilde dikkat almakta fayda var ama sentetik pist olursa ben 6 numaralı Digalov'dan çok çok iyi bir yarış bekliyorum. 1-2 tane tuttuğunuz rakibi yazın. Ben de sırasıyla önermeye çalıştım elimden geldiğince. Hani şablonu vermememin sebebi bu arkadaşlar.
Hani sentetik pistte altın yanına 2 tane 3 tane at yazın mesela. Hani gibi bir şey ortaya çıkabilir. Ben her iki pistte de bu arada burada bir bankom var. Onu söyleyeyim. Evet, şartlı bir de banko oynamak çok zor. Yani çok riskli ama yapacak bir şey yok. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani her şey müsait. Şimdi itman pistine baktım, harika. Bu arada 10 numaralı ikimizden bahsediyorum. Özellikle 10 numaralı ikimizden iyi bir yarış bekliyorum. Ekürüsünün de şansı var ama ben 10 numaradan iyi bir yarış bekliyorum. Hatta kötü koşarsa 2'den de bir sürpriz bekliyorum. İkisini birden tutuyorum. Rakip olarak da hemen şimdiden söyleyeyim. Diğer ekürülerden iyi bir yarış beklediğimi söyleyebilirim. Belki 14'te devreye girebilir ama hiç oralara ben bulaşmayacağım. Size bırakıyorum. Ben kendim 10 numaralı ikimizi bank olarak değerlendireceğim. Çünkü idman pistine baktığımız zaman da gördüğünüz gibi iki safkanda maşallah diyelim çok iyi gözüküyorlar. 425 gibi harika işler yapmışlar ki şöyle bir şey var. İkisinin de aşağı yukarı aynı. İçine girdiğimiz zaman da biraz detay bakmaya çalıştığımız zaman da uzun süredir çalıştıklarını görebiliyoruz arkadaşlar. İdman pistindeler uzun süredir ve bu ay böyle form durumları biraz daha artmış gibi gözüküyor. Yani fit olarak tabiri caizse, tam bunu tabii ilk yarışlar olduğu için kestirmesi güç ama tabiri caizse fit olarak bu yarışa katılacaklar. İlave olarak orijinleri ikisinin de çok iyi. Şimdi baktığımız zaman zaten sahipleri Erdoğan Şenocaklı, Can Kardeşler. Can Kardeşler'den bahsetmemize herhalde gerek yok diye düşünüyorum. Neredeyse 9-10 trilyon hani kazandığı ikramiye ile her şeyi bence ortaya koyuyor zaten. Daha sonra Elmas Pike. Elmas Pike anne tarafına çok bahsetmeyiz ama Elmas Pike çok iyi attır. Ve Elmas Pike'nin yetiştiricisi de Erdoğan Şenocaklı'dır. Yani bu tür şeyleri de çok seviyorum. Kendi yetiştirdiği taylar ve zaten Deviran'dan bahsetmemiz gerek yok. O da kısa yarış hayatında çok iyi işler yapmış bir safkan Deviran. Yani müthiş bir orijin. Can Kardeşler, Elmas Pike zaten ben çok severdim. Elmas Pike benim oyun bulmuşluğum var. Ve kendi taylarını yetiştirmişler. Ekürüsüne baktığımız zaman da aynı şekilde. Alta, Cabire'yi zaten hatırlamayan var mı bilmiyorum. Hani çok yeni başlayan yoksa Cabire'yi o da çok iyi bir attı. Haber Batur'u zaten bilmiyorum, konuşmamıza gerek var mı? Haber Batur yani. Şampiyon safkanlardan bir tanesi. Yani bunlara baktığımız zaman iki ekürünün de orijini ve Cabire de aynı Elmas Pike gibi yine Erdoğan Şenocaklı'nın tayıydı. Yani Elmas Pike'nin yetiştiricisi olduğunu biliyorum ama Cabire yanılmıyorsam Erdoğan Şenocaklı'nın zaten kendisinin. Yani her şey müthiş gözüküyor. Çok da iyi hazırlamışlar. Ben kesinlikle deneyeceğim. Yatabilirim ama içim rahat bir şekilde deneyeceğim 10 numaralı ikimizi. Dolayısıyla ben 10 numaralı ikimizin koşuyu hepimiz için kazanmasını bekliyorum. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. İstanbul'da bu iyi gidişatımızı aylar sonra başladığımız sizin sayenizde, sizin o güzel enerjiniz sayesinde başladığımız iyi gidişatı daha da iyiye götürmek tabii ki amacımız. Ama altılı her gün var arkadaşlar. Biz de olabildiğince burada olmaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.